Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine Balıkesir Manyas. Manyas ilçesinde yedi tapudan oluşan muhteşem konumda havadar bir yerde kurulu düzene sahip küçükbaş çiftlik için çekim için geldik. yüz altı dönüm yedi tapu dedik. Kadastro, resmi kadastro yoluna cepheli. Burada iki tane e, büyük bir tane e, çiftlik yeri yapmışlar. Üst taraftaki e, küçük e, yeni doğura, doğan e, yavrular için olan yer. Alt tarafındaki iki dönüm hemen hemen kapalı büyük e, koyun e, sayası dürüst dam. Yine beş yüz altı yüz metre bir e, samanlığı var. Şimdi onları içeri doğru detaylı çekimlerini yapacağız. Yine girişte e, bir tane bir odalı patron evi var. E, iki artı bir çoban evi var. Bir tane de yanında konteyner var. Gördüğünüz gibi güneş enerjisi var. Rüzgar gününden de elektrik tedarik ediliyor. Detaylı çekim, kıyı bucak hepsini size ince ince ayrıntısına kadar göstereceğiz. Yukarıda yine bir su deposu var. Ona da çıkıp bakacağız. Gördüğümüz kadarıyla elli tonluk hemen hemen var. Bu tarafa doğru detaylı çekim için içeri doğru giriyoruz. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda e, samanlığın bulunduğu yere geldik. Burasının samanlık yem deposu olarak bu şekilde kullanılmış. Şu anda biraz saman balyası var. Fakat şu anda hayvan burada yok. Gördüğünüz gibi e, yemlikler bu şekilde ters çevrilmiş, temizlenmiş, bırakılmış, konulmuş. Evet. Çelik konstrüksiyondan yapılmış. Gördüğünüz gibi hiçbir tarafında bir delik, akıntı olan bir yer değil. Etrafı tamamen çevrili çelik konstrüksiyondan. Evet, samanlık hemen e, sayaya birleşik. Burası da aynı şekilde. İçine yavaş yavaş giriyoruz. Evet değerli takipçilerimiz. Şu anda iki, iki buçuk dönüme yakın hemen hemen kapalı alanı bulunuyor. Girdik. Sağında yine gördüğünüz gibi buradan hayvanları saldığınız zaman yedi tapudan oluşan tarlanın tamamına çıkabiliyorsunuz. Tarlanın tapuları birbirine birleşik. Ama tevhid edilmemiş, tek tapu değil. Evet, gördüğünüz gibi Buralarda daha önce küçükbaş kaç tane bakılmıştı abi? bin beş yüz tane küçükbaş koyun burada bakılmış. Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi çelik konstrüksiyondan yapılmış muhteşem koyun sayası. Üsttekiler saçtan yapılmamış. Gördüğünüz gibi pa- panel, köpük panelden, yani sıcak havayı önler, soğuğu da keser. Üstü kapatılmış. Şu anda boş. Kullanılır halde hemen buraya hayvan koyup direkt bakımına geçirilebilir. Şimdi gördüğünüz gibi bu tarafta bakılmış, bayağı da bir kemre oluşmuş. Karşısı açık olarak, burası kapalı, yağmurlu havada içeri, normal havada dışarı çıkılacak şekilde yapılmış. Tabii bir önceden bir temizlik yapılması şart. Gördüğünüz gibi nereden baksan bazı yerlerde daha önce bin beş yüz tane hayvan bakıldığı için bayağı bir kemre oluşmuş. Bu yüz altı dönüme burasını serperseniz çok muhteşem otunuzu, kışlığınızı buradan tedarik edilebilir. Şimdi dış tarafa doğru çıkıyoruz. Oradan da yine tarlaların size çekimini göstereceğiz. Buyurun gidelim. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi sayanın yanından çıktık. Bahçe kısmına, yani yüz altı dönüm olan yere geldik. Gördüğünüz gibi karşısı komple yüz altı dönüm, yani çiftlik dahil hepsi birbirine birleşmiş. Şu karşıya kadar gidiyor. Evet, şu karşıdaki ağaçlar sınır. Bu şekilde yukarı doğru çıkıyor. yedi tapudan oluşan, karşıdaki ağaçlar dahil. Bu çiftliğin özelliği yan tarafı komple orman merasına cepheli. Yani hayvanınızı saldığınız zaman karşı taraf meşe ormanı. Burada çok güzel bu ağaçlarda e, pelit, yani yemden daha değerli bir pelit oluyor. Yani onları hayvanlara otlatabiliyorsun. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Sayanın bu kısmında e, üstünde saçtan yapılmış. Trapez saçtan yapılmış. Üstü o şekilde. Ön tarafta bir kısmında sandviç panel köpük var. E, burası da yine e, güney cepheye bakan e, hayvanları e, padok padok ayrılmış bir bölüm. Şimdi diğer tarafına doğru e, binanın geçelim. Su deposuna doğru çıkalım. O tarafları da size detaylı aydınlatalım. Değerli takipçilerimiz, şu anda çiftliğin e, çoban evi ve patron evini sizlere tanıtıyorum. Şimdi e, karşıda çiftliğimiz, hemen karşı karşıya olan çoban evi. Gördüğünüz gibi taştan duvarları örülmüş. Karşı taraf orman merası. Komple orman merası. Buralarda dediğimiz gibi tarlalar. Çiftlik buradan. Evet. Yani sizler için detaylı görüntüleri almaya çalışıyoruz. Evet. Buradan girişimiz var. Taştan merdivenli. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Buradaki giriş kısmı patron evi dediğimiz bir yer. Evet. Evet, girince bazı eşyalarını bile mal sahibi almamış. Evet, güzel bir patron evi. İşte elektrik sistemlerinin hepsi döşeli. Şu anda salonundayız. Burası hem banyosu hem lavabosu. Bu şekilde. Evet. Burada da e, camları, pencereleri burada. Bunun önüne güzel bir veranda yapılabilir. Evet. Komple taş duvardan yapılmış. Hatta e, demirden demirler konmuş buraya veranda yapılabilmesi için. Allah bismillah. Evet değerli takipçilerimiz, çiftliği gördüğünüz gibi karşıdan da sizler için gösteriyorum. Ön tarafta podok podok ayrılmış küçük baş hayvan için yaz bahçesi diyelim. Evet. Buradan giriyoruz. Sağ tarafımızda çoban evimiz var.
Evet, çoban evinin giriş kısmındayız. Evet, Güçlü Emlak takipçilerimiz. Girdiğimizde büyük bir salon karşılıyor bizleri. Sol tarafımızda normal tuvalet var. Lavabo var. Evet, burada mutfak olarak kullanılmış. Lavabosu var, mutfağı var. Dolapları var. Kışın soba kurulmuş. Bacası burada duruyor. Evet. Burada yine iki tane odası var. Gördüğünüz gibi burada çoban odası, çoban evi diyoruz. Sandviç panellerden çatısı o şekilde yapılmış. Evet, sağ tarafta yine bir odası var. Yani burada dört tane, beş tane kişi kalmış. Ranza sistemi yapmışlar. Evet değerli takipçilerimiz. Şimdi de çıkalım yukarı doğru havadan çekim için. Buyurun geçelim. Evet değerli takipçilerimiz. Üst kısmında bulunan burada e, yeni doğurduğu kuzularınla beraber yavru bakım yeri. Ama burası e, maalesef kardan dolayı üst tarafı bu şekilde çökmüş. Yani tadilat gerektiren bir çiftlik burası. Gördüğünüz gibi değerli müşterilerimiz, takipçilerimiz. Yerimiz bu şekilde. Evet değerli Güçlü Emlak takipçilerimiz. yüz altı dönüm çiftliğin üst kısmındayız. Ne demiştik? Su deposu var diye. Su deposunun yanına çıktık şu anda. Su depomuz on beş tonluk. Gördüğünüz gibi on beş tonlukmuş. Buraya bir hidrofor koyup e, suyu buradan dolduruyoruz. Şu giden siyah boru ise karşı tarafa, sayalara, damlara, e, eve giden su borusu. Yine burada sondaj vurmuşlar, suyu çıkartmışlar. Şu anda evet Depoya giden su borusu burada. Değerli müşterilerimiz, abonelerimiz. Gördüğünüz gibi su görünüyor. En zirvedeyiz ve e, sondajda çıkan su burada. Evet. Karşıda orman var. E, gördüğünüz gibi ileriden elektrik direkleri geliyor. Yani burada köyün su deposuna kadar gidiyor. Orada beş altı yüz metre sonunda elektrik var. Ama burada güneş paneli kullanıyorlar. En zirvedeyiz. Şu anda hava esiyor üfül üfül. Size de şu şekilde detaylı çekimini yapayım. Evet. Tepenin en üstündeyiz. Kadastro yoluna cephe. Evet, tarlaların yanından kadastrol yol geçmektedir. Hatta bir tanesi sol tarafında su deposunun olduğu yer, şu karşıdaki küçük yavru sayası da bu tarlaya ait. Evet. Ortasından kadastrol yol geçiyor. Sağ tarafta ise yine yüz altı dönüme ait olan parçalar, tarlalar bulunmakta. Muhteşem konumda olan bu yerimiz Allah'ın izniyle Gönen Güçlü Emlak'tan satacağız. Şimdi biraz daha karşı tarafa doğru sizler için geçelim. Buyurun gidelim. Evet değerli takipçilerimiz, ne demiştik? Güzel yüz altı dönüm çiftliğin tanıtımını yapmaya geldik ve son son rötuşumuzdayız. Gördüğünüz gibi su, su deposunu tanıttık. Altında çiftliği tanıttık. Şu anda en zirvesindeyiz. Havadar üfül üfül esen bir bölgedeyiz. Küçükbaş hayvan çiftliği yüz altı dönüm. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. İyi ve kötü yorumlarınız için onlar için de teşekkür ediyoruz. Yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet.